Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda 2.2 güncellemesiyle beraber oyuna gelecek çok güzel bir özellik var. Onu göstereceğim size. Sabitleme özelliği bayağı bir işinize yarayacak. Yani basit ama bence efsane bir özellik. Şimdi ondan önce hemen şöyle popülerliğe bakalım. Kimler popülerlik atmış? Venom atmış, LXR Proxy atmış, Shadow atmış, Predator atmış. Zaten diğer arkadaşlar Dedektif Seter, onlar altta gözüküyor sürekli. Popülerlik atan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Arada gözükmeyenler de vardır. Onlara da teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen bir iki soru da var. Onları yanıtlayalım. Abi cevap ver ne olur, Alman kurdu hangi güncellemede gelecek? Arkadaşlar Alman kurdu normalde şu an beta'da gözüküyor. Ama tabii 2.2'de gelme ihtimali tabii daha yüksek. Ama belki bir sonrakinde de gelebilir. Ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. O Alman kurdu neredeyse 2 yıl önce falan beta'da gözüküyordu. Kanalda da o zaman da videosunu çekmiştik. Şimdi de videosunu çektik çünkü tekrardan gözüküyor arkadaşlar. Belli olmaz yani, bir iki yıl sonra da <laughs> gelebilir, değiştirebilirler, bilemeyeceğim artık. Ama şu an gözüküyor. Abi soru. Bende nihai arena gözükmüyor. Sorun çözersen diyorum. Şimdi normalde nihai arena burada gözükmesi lazım. Yani indir diye gözükmesi lazım eğer indirmediysen. Gözükmüyor mu? Şuraya bak. Şurada arena haritalarına bak. Burada da mı gözükmüyor? Burada da gözükmüyorsa artık bir tamir et de. Yani oyuna girerken bir çıkış yap. Sağ üst köşeden oyunu tamir et de. Hala gözükmüyorsa artık oyunu komple sil, tekrar yükle. Yani bunun başka bir çaresi yok. Abi soru, PUBG'ye yeni iki karakter gelecek. Karakter kuponu etkinliği gelecek mi? Şimdi şöyle bir şey. Evet, iki tane karakter geliyor. Kanalda da videosu var. Tabi aynı anda getirirler mi bilmiyorum. Büyük ihtimal sıra sıra getirirler diye düşünüyorum. Şu an beta'da onların içinde de 150'şer tane karakter kuponu gözüküyor. Tabi onları aldığınızda, ilerlediğinizde alabileceğiniz karakter kuponları olarak gözüküyor. Emilia ile beraber bir karakter kuponu etkinliği gelmişti ama tam böyle istediğimiz gibi gelmemişti. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Karakter kuponlarında bir değişiklik gözüküyor şu an beta'da. Her karakterin kendi karakter kuponu olacak gibi gözüküyor. Mesela Emilia'nın karakter kuponu gidip işte ne bileyim Carlo yoksa sizde Carlo'ya harcayamayacaksınız gibi gözüküyor şu an. Tabii bunun videosunu çekmiştim. İzlememiş olanlar oradan da izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Bu arada şöyle bir hatırlatma yapayım. Şuraya geldiğinizde arkadaşlar eğer rank kasıyorsanız gençler şuradan da bir savaşa başlayıp burada 10 puan ekstra kazanabilirsiniz. Normal maçlarda ilk 30'a girdiğinizde 10 sıralama puanı, küçük haritalarda girdiğinizde Livik ve Karakin'de ilk 15'e girdiğinizde alıyorsunuz 10 sıralama puanı arkadaşlar. Gelelim meseleye. Arkadaşlar şimdi mesela buradan listeyi açtık değil mi? Burada arkadaşlarımız gözüküyor bizim.
Arkadaşlarımıza baktığımızda ya bazen arkadaşınıza mesaj atmak istiyorsunuz veyahut da burada offline oluyor böyle sürekli, işte ne bileyim şöyle yaptınız, şöyle bulmaya çalışıyorsunuz, tamam mı? Sizi uğraştırıyor arkadaşlar. Şimdi buraya yeni sabitleme sistemi geldi. Adam offline olsa bile sabitleyebiliyorsunuz. Nasıl mı? Mesela şöyle. Birazdan nasıl olduğunu da göstereceğim tabii. Ya bakalım şöyle, işte şurada mesela profesör var değil mi? Profesör aşağılarda ama ben profesör değilim, sürekli oyun oynuyorum, sürekli iletişim halindeyim. Bunu yapmak istemiyorum. Abi profesörü sabitliyorum, tak en üste çıkıyor. Offline olsa bile en üste çıkıyor. Mesaj mı yazacağım? Offline'dan yazarım, açınca görür mesela. İşte oyuna gireceğinde de yukarıda gözüküyor. Çok böyle online arkadaşınız olsa bile mesela bir giriyorsunuz o kadar çok arkadaşınız var ki işte 20 kişi aynı anda online. Ama bunlar en başta gözüküyor. Sürekli oynadığınız oyuncular. O size kalmış tabii ayarlaması. Şimdi hemen şöyle ayarlamayı da göstereyim arkadaşlar ekrandan. Şimdi buraya geldik. Bence güzel bir özellik. Şu an 2.2'deyim, beta'dayım arkadaşlar. Mesela benim beta'daki mesela arkadaş listem. Burada işte bir Çinli var, Emre var, Caner var, Zafer var. Böyle bir sıralama gidiyor. Şu an hepsi offline gözüküyor değil mi? Mesela işte şuraya geliyorum. Şu üst tarafta arkadaşlar arkadaş eklemin yanında bir 3 çizgi var. Orayı tıkladığınızda altta sabitle yazıyor. Görüyor musunuz? Sil var. Engellenenler var. Bir de sabitle. Sabitleyi seçiyorsunuz. Şu an bizde yok tabii bu sabitleme olayı. Mesela biraz daha aşağıda. Mesela Ünyeli diyelim. Ünyeli'yi ben sürekli maç atıyorum. Sürekli önümde olmasını istiyorum. Sürekli beraber olduğum bir arkadaş diyelim maçlarda. Sabitle diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ünyeli'yi en başa aldı. Şöyle yapalım. Ünyeli en başta. Bu şekilde bir tane de değil arkadaşlar. Mesela sabitlemeye geldiniz. Ne bileyim Emre'yi de alsın diyorsunuz. Sabitle diyorsunuz. Hemen Ünyeli'nin altına Emre'yi aldı. Yani bence güzel bir özellik olmuş. Evet basit ama bayağı bir işe yarayan bir özellik arkadaşlar. Şöyle bir ekranı kapattığımızda da bizde zaten öyle bir özelliğin olmadığını görürsünüz. Şuraya tıkladığımızda şu alt kısma gelecek arkadaşlar, sabitleme kısmı. Evet, videomuzun bugünkü konusu arkadaşlar buydu. Sabitleme özelliğiydi. Umarım sizin için yararlı ve bilgilendirici olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Ya yine M24 ya. Oy.
Expired!
Bu adam beni görmüyor mu?
Dur, benim bir numara benim.
Ay arkadaymış. Oğlum bu adam ben bir önceki maçtan mı lan bu adam? Yarın hatırlıyorum.
Pompalıysa o. Değilse o değil ya. Anam. Biri vuruyor. Yani tepe. Ha bu bir önceki.
Oğlum hep aynı yere çıkıyor ya.
Tepedeki bir önceki abi.
Abi. Kafasında patlatmazsam onu.
Adam demiştir nasıl bir takıma düştüm. Allah. Geliyorum. Geliyor Hüseyin.
Arka arka.
Geliyor, bir kişi geliyor.
Emre alırsın sen.
Gelmedi ki.
The blue team is in the lead.
Gelmeye niyeti yok yani.
Sen gelmez oldun.
Geliyor şimdi. Geliyor geliyor. Oğlum gelin daha şu binaya. Karşı taraftan geldi abi.
Blue team.
Aa gidemiyor. Takıldı.
Geli.
Geliyor.
Sen geliyorsun.
Ben de geliyorum Hüseyin. Lan benim adammış.
Geliyor. Emre sen neredesin? Çatıda mısın?
Yok. Oha. Geliyor bir kişi Hüseyin çatıya. İki kişi geliyor. Biri bıraktım, iki geliyor.
Sıkıntı yok.
Sen gelmez oldun. Gelen var.
Ya öbürkünü yapacaktım. Bomba atana sıktım. Olanlar oldu.
Adam kendini patlattı ya. Deli lan bu.
Bıktı herhalde ya.
Artık şeyini oynuyor. Dalgasını oynuyor herhalde.
Great. You're about to win.
Delirtmeyin ulan beni dedi.
Ha, arada beni de götürdü işte canım canım. Oğlum bana niye ateş ediyorsun? Benim adam beni ateş ediyor ya.
Psikopat bunlar ya.
Eder abi eder.
Killing spree for the blue team!
Adam yerim dibimde yatıyormuş.
Unstoppable!
Hadi be. Allah iyi gittim sonunda. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.